Abi bana söyle, bana söyle yetmiş tane maça çıkacak, yetmiş tane maça Icardi ile mi çıkmanın peşindesin diye soruyorum. O zaman orayı da bir gün Halil Dervişoğlu'yla kapatırız.
Ya Icardi başka bir örnek kardeşim. Icardi mi diyor burada? Sağ bek için.
Tamam. He. İşine, işinize gelene Icardi mi diyorum diyorsun. İşinize gelmeyene de Musa abi mantıklı yorumlara katılmıyor diyorsun. Ya geç Icardi'yi de ben sana rotasyona sokayım. Bir maçta Halil'i oynat. Bir maçta Bakambu'yu oynat. Bir maçta da Hakim Ziyech'i koy. Gene yaparsın.
Peki, peki Musa tamam ya. Tamam. Tamam sen bize katılmıyorsun. Daha doğrusu Sinan Yılmaz'a katılmıyorsun.
Evet, katılmıyorum.
Şimdi sağ bek operasyonu başladı arkadaşlar. Zeki Çelik, Bünyamin Balcı. Bu ikisi var. Ee, Ömer Ali zaten olmuyor. Bu iki futbolcu için girişimler var. Jose Mourinho yerli sağ bek arayan Galatasaray milli futbolcu Zeki Çelik için Roma'dan olumsuz yanıt aldı. Yani çok oynatmıyorlar ama Musa'nın mantığıyla bir gün lazım olur diye Zeki Çelik'i orada bekletiyor. Hamle oyuncusu olarak da düşünüyorlar. Ha, şunu da söyleyeyim. Yani milli takımda bizim izlediğimiz Zeki Çelik Galatasaray'a seviye falan atlatmaz ha arkadaşlar yani. Zeki Çelik'i biz alırız.
Yani
E, oyunuyla bizi yukarılara taşır, seviye atlatır falan noktasında olmayın yani. Sakın ha sakın böyle düşünmeyin. Zeki Çelik şu an için e, Galatasaray'da açıkçası çok e, olacakmış gibi ve veya olduğunda da Galatasaray'a seviye atlatacakmış gibi durmuyor. Ben Bünyamin'i daha çok beğeniyorum. Bunu da belirtmiş olalım. Sağ bek için iki tane aday denmiş. Burada Nevzat Dindar'ın haberi var ama ben Antalya tarafından e, çok güvendiğim, Antalya kulübünden haber alabilen, Antalya Spor taraftarı, çok sevdiğim, Radyo Spor'dan da uzun yıllardır dostluğumuzun, muhabbetimizin olduğu bir arkadaşımla yazıştım Musa. E, dö- yani ilk istedikleri para beş milyon euroydu. Küsuratı da olabilir. E, sonrasında dört buçuk milyon euroya düşmüşler. üç milyon euro değil. Yani istedikleri para üç milyonun üzerinde. Ama Nevzat şey demiş: Antalya Spor Bünyamin Balcı için Galatasaray'dan üç milyon euro talep etti. Benim öğrendiğim, bugün öğrendiğim para Musa dört, dört milyon euro. E, dört milyon euro da etmez yani şimdi Bünyamin Balcı. Yani Galatasaray bu tarz yerli futbolculara e, maksimum iki milyon euro bonservis ödeyebilir. Belki oyuncu takası olabilir. Yani Dubai verdin, üzerine de birazcık para verdin, Bünyamin Balcı'yı aldın yapabilirsin. Ha, Dubai verip Bünyamin'i almak mantıklı mı? Şöyle mantıklı arkadaşlar. Dubai yabancı. Lisans çıkartamıyorsun. Bünyamin Balcı e, yerli, lisans çıkartabiliyorsun. Bunu da belirtmiş olalım. Ama üç milyon değil dört milyon Musa bonservis.
Evet. Bir arkadaş benim açığımı yakalamış. yetmiş maç nerede bir anlatsana demiş de yetmiş maç nerede biliyor musun? Yani yetmiş olma, a, a, tamam yetmiş olmasın altmış o.
elli maç, elli maç. yetmişi abarttım biraz.
Abi gene çıkartırım. Arada hazırlık maçı yapmayacağım mı? Ya arkadaşlar tamam altmış olsun, elli beş olsun ya. elli beş tane maça mı çıkardın yani? elli beş gol mü attıracağım bu adama yani mesela Icardi'ye? Şimdi diğer konuya geçecek olursak da yani bu, bu tarzda oyuncular için böyle iki tane bir tane kiralık da verip o ki, mesela Hamza'yı yolla işte veya Efe Akman'ı yolla. E, kiralık olarak yolla ama. Yani kiralık yollayıp hem gelişimine katkı sağlarsın hem de bir şekliyle bonservisini aşağıya çekip almak lazım. dört milyon e, bonservis istemesi e, yerli kuralının gar- garabeti yani. Kimle abi o adamı alacaksan gidip daha iyilerini bulabilirsin yani Avrupa'da.
Evet, baktığımızda sevgili arkadaşlar böyle bir plan var. Ama benim yorumum ki bunu, e, az önce ekrana da getirdim. Bence biz, e, Okay Yokuşlu dışında, e, çok da hamle yapabilecekmişiz gibi durmuyor. Belki bir ihtimal Dubai'yi ikna edersek veya Dubai'nin maaşının bir kısmını ödemeyi kabul edersek Musa, bir ihtimal, e, Dubai'yi, e, verip, e, Berkay Özcan çekeriz ki Berkay Özcan orta saha için konuşulan isimler arasında en iyisi, bunu da belirtmiş olalım.
Sanki sence e, bence sanki en yakın o ihtimal de oymuş gibi geliyor. Bence o son dakikada o olacakmış gibi. Ne olacak?
Okay mı?
Yok. Berkay ile Dubois takası. Galatasaray Dubois'ın e, ki, e,
Olursa çok iyi olur bak. Berkay, Berkay ofansif yönü de olan bir futbolcu bak. Berkay daha benim mantığıma yatıyor. Berkay Özcan.
yani Dubois'ın maaşının yarısını Galatasaray karşılar.
Berkay
Belki de bu pazarlıklar devam ediyordur. Tamam mı? Bir şekilde Dubois İstanbul'da kalacak. İkna olur. Gider. E, Başakşehir'de de bir vizyon var yani sonuçta.
yirmi, yirmi beş yaşında. Geçen sene ne yapmış? Berkay bayağı bir gol ve asist yapmıştı. altı sekiz oynamasına rağmen Berkay. Ben sağ görüşünü de beğeniyorum. Ee, elli üç maçta altı gol beş asistlik performans ortaya koymuş. Yani on bir gole etki etmiş arkadaşlar. on bir gole etki etmiş. Berkay Özcan olursa Galatasaray için iyi olur.
Yani bu yani bu oyuncu e, forvet oyuncusu değil. on bir gole etki etmiş diyecek. Hani bazı oyuncular var. Mesela onun bölgesinde oynayan oyunculara bakmak lazım. Çok beğendiğimiz, methettiğimiz oyuncuların asistlerine bakmak lazım. Ki yadsınamayacak bir asisti var bence. Şeyi var. E, istatistiği var bence.
Yunus Emre, Kaan Ayhan'ı atarsın en kötü sağ beke demiş. Vallahi arkadaşlar Kaan'a, e, Okay Yokuşlu veya Berkay'ı alırsak Kaan'ı tamamen sağ bekte değerlendiririz. E, açıkçası e, öyle gözüküyor. Özgür Şener, Ayhan Hoca arar şimdi Musa'yı demiş. E, Ayhan Hoca Musa'yı arayıp da niye böyle konuştun diye sorabilir demek istemiş. Ama sormakta bir sakınca yok.
Hayır hayır. Aracı, aracı ol da e, takasta kullanalım.
Ya yok, Uğur, Uğur Karakullukçu e, aradı ya, onu söylüyor, onu kastediyor. Tahir Cem Akat, Göksel Gümüşdağ yalanladı ama siz bilirsiniz Eyüp abi.
Tamam.
Berkay takasını mı? Yok, ilgileniyoruz abi. Bünyamin'e dört vereceğine Dubois kalsın o zaman, ne uğraşıyorsun? Dubois kalamıyor işte. Siz arkadaşlar dikkatli dinlemiyorsunuz, iyi araştırmıyorsunuz. Dubois kalamıyor. Nasıl kalamıyor? Lisans çıkartamıyorsun Dubois'a. Dubai'ye lisans çıkartman için şu an elindeki on dört e, oyuncudan birinin lisansını iptal etmen gerek.
Yabancı ya. Hüseyin'cim.
Bu nedenle Dubois kalamıyor.
Hani yabancı ya. Dubai.
Efendim?
Hani Dubai yabancı ya diyorum. Hüseyin'e diyorum. Cevap veriyorum.
Evet. Şa- Gökhan Abacı Şampiyonlar Ligi ya da UEFA Kupası'nı alırsak Fenerbahçe Lig'den çekilir mi? Çekilmez. Niye? Onlar da daha iyisini yapmak için mücadele ederler. Yani ellerinden geldiğince bunu yapar Fenerbahçe'de. Niye çekilsin? Koskoca Fenerbahçe yani.
Evet.
Ersoy Gümüş, Başakşehir Çağdaş Hoca için imza töreni yaptı. Berkay'ı kadro tutacağını söyledi. Başkanları da üç sene kontratlarını uzatacaklarını söylemiş. Valla e, o zaman Okay Yokuşlu.
Abi üç
Zaten ben e, Berkay Luyindama takasını zor görüyorum. Şey, Berkan Dubois takasını zor görüyordum. O zaman Musa tablo belli yani. Senin yöneleceğin yer belli. Okay Yokuşlu. Ha, Okay'ı da almayalım abi. Orayı bir şekilde idare edelim denilirse o da ayrı bir hikaye. Ama e, Ndombele'nin bu kadar gecikme sebebi de buydu Musa.
tamam işte bak o
Okan Hoca Ndombele altı numarada oynamayı bilmediği için, çok oynamadığı için diyelim ya da e, biraz daha sekiz gibi gördüğü için hoca altını işte Thomas Partey gibi bir isim istiyordu. O yüzden böyle oldu.
tamam da mesela e, mesela üç üç sene daha uzatacağını söylemiş. Belki oyuncu uzatmak istemiyor. Orada eli kuvvetli değildir. Bilemeyiz. E, sonuç
Valla benim duyduğum kadarıyla Berkay Fenerbahçe'de takip ediyor. Biz de takip ediyoruz. Beşiktaş da takip ediyor. Berkay sözleşme uzatmayabilir yani. Ben sana söyleyeyim.
o on dört yabancı olayından Luyindama'yı çıkar yazmış muhtemelen oradaki arkadaşımız. Luyindama zaten yok o listede. O liste içerisinde Luyindama zaten yok. E, Eyüp Aydın'ı soruyorlar.
Luyindama yok. Evet.
Eyüp Aydın,
Luyindama'ya zaten lisans
Eyüp Aydın'la ilgili bir haber var mı? İptal mi oldu?
Benim, benim duyduğum kadarıyla bir problem yok. Ee, yani herhangi bir şekilde sıkıntı yok. E, bu hafta Eyüp Aydın açıklanır diye düşünüyorum. Eyüp Aydın da çok yetenekli, çok kaliteli bir futbolcu. İnşallah e, bir sıkıntı yaratmaz. Bünyamin'i beğenmeyen arkadaşlar var. Neredeydi? Şenol Yamak demiş ki Bünyamin'den vazgeçilmeli, Galatasaray'ın oyuncusu değil denmiş. Ah keşke Onur Bulut'u alsaydık ya. Keşke Onur Bulut'u alsaydık ki e, Galatasaray bir arada ilgilendi. Okay lazım değil. Genç Türk alırım oynatırım. Eyüp, Efe, Kazımcan varken yokuşlu yanlış olur demiş. Ama işte orada da bir tecrübe arayışı olabilir değil mi Musa?
Ya, ya bunu diyen arkadaş sonrasında da biz Gençler Birliği değiliz'e bağlıyor. İşler kötü gitti mi de biz Gençler Birliği ya onu yapacaksın ya bunu yapacaksın. Şimdi yani bir kere uzatıyorum lafı. Bu, bu, bu konu gelince hemen uzatıyorum. Gençleri oynattığımızda ya abi başka oyuncu mu yoktu? Maç başlarken helal olsun, bravo, başarılar işte Hamza, Efe veya diğer oyuncular maç bittikten sonra görüyor musun biz Gençler Birliği değiliz. Böyle devam ederse Gençler Birliği'ne dönüyoruz. Birinden birine karar verin arkadaş.
Volkan Volkan Terim, Mustafa Kürşat Tumay bu sene Türkiye Kupası maçlarında şans bulur mu zannetmiyorum. Kürşat'ın bildiğim kadarıyla e, yaşı çok küçük yani. Yanlış hatırlamıyorsam.
Eyüp sen duydun mu?
Evet, Harun sana hak vermiş.
Bugün
Harun sana hak vermiş. Haklısın Musa abi demiş.
bugün bugün Galatasaray'ın on dört yaşında bir tane transferi e, idmana çıktı.
Mustafa Kürşat Tumay işte.
Hayır hayır on dört Ada diye bir Ada diye bir çocuk. Selahattin abi geçen sene şey diyordu. Transferler gecikince e, ligin, ligde adam oynayacak, Musa Yıldız adam oynayacak diyordu. Dursun Başkan da gitmiş Ada isminde bir tane oyuncu bulmuş abi ya. Olaya bakar mısın?
Seni dinliyor işte başkan. Söylemişti ya, kardeşini izliyorum demişti ya bana.
Evet.
Evet, Melo kırk yaşında sözleşme imzaladı. Adam helal olsun. Aa Erdal abi, Erdal abi yayın biter bitmez sendeyim, ona göre saklan. Erdal Saçık abime buradan selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar hemen hemen bütün konuları konuştuk.
Herhalde bu, bu Erdal abi de bu, bu Erdal abi de senin sponsorun galiba.
Transferde benim göz...
<laughs> Öyle bakıyorsun.
Evet. Erdal abi ulaşım sponsorum benim. Ee, arkadaşlar benim tahminimce büyük ihtimal Musa biz Okay Yokuşlu'yla transferi tamamlarız gibi gözüküyor. Ee, hayırlı olsun artık yani Galatasaray'ın çok iyi bir kadrosu oldu. Geçen seneye göre e, Çok da geniş bir kadrosu oldu. Ee, inşallah geçen seneden daha da başarılı olacağız. Musa bugünkü reklamını yapmadın. Derin Haber bin dokuz yüz beş demiş Osman Mumcuoğlu. Ancak parayla yapabilir.
O,
Para gönderirseniz bu, bu şekilde yapabilir.
bak
Tebrikler Musa.
Osman
Reklam parası kazandın. Yap reklamını.
Osmancığım, e, sen bunu buradan yollayacağına <laughs> ben kendi kanalımda yapsaydım da öyle oradan reklam yapsaydık diye düşünüyorum. Haksız mıyım? Ama evet.
Osman Mumcuoğlu teşekkürler. Musa bak, senin görevin bana gelen süper chatleri kendi kanalında çekmek değil bak. Akıllı ol ha.
Şaka yapıyorum. Şaka. Tamam, kızma kızma.
Bana gelen süper chatleri kendi kanalında çekmeye çalışıyor.
<laughs>
Osman Bey teşekkür ediyorum. Musa'nın yorumlarına katılan bir insan gördüm bir kez. Şenol Yamak Musa'nın yorumlarına katılmış. Harun Çalışkan spor salonu ne durumda Eyüp abi? Yılbaşından sonra başlanacağı e, bilgisi var. Yılbaşından sonra spor salonunda başlanacağı bilgisi var. Arkadaşlar beş dakika sonra TikTok'tayız. Tam beş dakika sonra. on üçte TikTok'tayız.
Derin,
Musa Yıldız'da P K yapacağız.
Derin Haber'i takip etmeyen arkadaşlar varsa Derin Haber bin dokuz yüz beş kanalında takip edelim lütfen. Rica ediyorum.
Sakın takip etmeyin. beş dakika sonra Eyüp Yıldız TikTok adresine gelin. Hoşça kalın.